Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte yeni almış olduğum klavye Gamebooster G918 Firestorm White Edition'ı inceliyoruz. Önce RGB modları ve klavye tuş kombinasyonlarını göstereceğim. Ardından teknik özelliklerini ve sonra küçük bir maç atacağız. Öyle. İyi seyirler. Şimdi hemen geçelim RGB modlarına. Burada Fn artı Del kombinasyonuyla böyle bir epilepsi modumuz var. Niye epilepsi modu diyorum? Çünkü çok göz alıyor. Gece. Böyle bir modumuz var. Böyle bir modumuz daha var. Böyle bir yılan modu var. Dalga modu da ya da artık her ne derseniz. Bence yılan modu. Pardon. Yani asıl dalga modu bu bu arada. Böyle bir modu var. En başa döndük tekrardan. Fn artı insert kombinasyonuyla burada bastığınız tuş burada yanıp sönüyor. Şurada göstereyim en iyisi. Bastığınız tuş yanıp sönüyor. Fn artı insert tuşuyla kombinasyonuyla daha doğrusu böyle mod var. Böyle mod. Fn artı insert tekrardan bastığınızda böyle bir modu var. Bastığınız sıra yanıp sönüyor. Bunun hızını da ayarlayabilirsiniz. Veya böyle yapabilirsiniz. Böyle modu var. Yanıp sönen tek renkte. O da güzel mod.
Rengini değiştirebilirsiniz burada. Fn artı End kombinasyonuyla da makro atayabilirsiniz. Böyle 4-5 tane modu var. Ve demin gösterdiğim şey Fn artı Home'du. Onu söylemeyi unuttum. Muhtemelen oraya video derken koymuşumdur. Rengini değiştirmeniz için de Fn artı Page Down tuşuna basmanız gerekiyor. En başa dönelim. Ha, bu arada bunu da söylemeyi unuttum. Fn artı Del'e bastığınızdaki bu kombinasyonda Fn artı Page Down'a, daha doğrusu Page Up'a basarak bunu da rengini böyle değiştirebilirsiniz. Son olarak Fn artı Page Down tuşuna bastığınız anda şu alttaki gördüğünüz ledlerin şeyini değiştiriyorsunuz. Böyle mod var. Böyle tek renk halinde renk değiştiren bir mod var. Böyle bir tane var. Böyle sabit. Böyle yaparsanız da kapatmış olursunuz. Son olarak Fn artı Windows tuşuna bastığınız anda Windows tuşu çalışmaz. Bu neye yarar? Oyun oynadığınız anda Windows'a yanlışlıkla eliniz tuşa bastığında sizi masa üstüne atmasına engel olur. Ama ben şimdilik kapatıyorum. Benim için bir sıkıntı yaratmıyor. Ve son olarak ürünün teknik özellikleri var. Ürün 811 liralık fiyatla karşımıza çıkıyor. Bendeki bu arada beyaz versiyonunu söylemiştim videoya başladığım zaman. Kırmızı switch versiyonu. Şuradan özellikleri göre tıkladığımızda mekanik bir klavye 2 yıl garantisi var. 856 gram sanırım burada ağırlığı var. Çok emin değilim. %100 anti-ghosting özelliği var. Yani bu ne demek? Bütün tuşlara bastığınızda, aynı anda bastığınızda sistem hepsini algılıyor. Bu önemli bir özellik. 108 tuşu bulunuyor. 44'e 44.2'ye 14.4 çarpı 3.6 santim öyle bir oranı var. En boy oranı var. Türkçe Q bir klavye.
Öyle hatırladığım kadarıyla 80 milyonluk bir basım ömrü var. Yanlış bilgi vermeyeyim ama öyle hatırlıyorum. Bu da size demin gösterdiğim yandaki RGB LED'i. Örgü kabloya sahip altın uçlu bir USB'si var. Öyle. Bir de altta şu ayaklıkları var. Bu da önemli yani. Altta kauçukları vesaire var. Öyle güzel bir klavye. O zaman dilerseniz şuna bir maç atalım. Sonra devam edelim maç başlayınca. Evet dostlar, oyuncudan devam ediyoruz. Hemen şunları alıp bir anlama gidersek çok güzel olacak. Bu arada oynarken daha doğrusu neden kamera görüntüsü yok diyorsanız görüntü kalitesi ve şey bayağı düştüğü için FPS koymamayı tercih ediyorum. Ama ben de bana diyor zannettim, üstüme alındım ya. Ne hilesi diyecektim. Lan adam kırıp da gitti ya lan. Son şakasını yaptı. Son şakası güldürmedi. Şuradan hemen elmasa bir yol yapalım. Önemli. Hemen 9 saniye daha beklememiz gerekiyormuş. Bekleriz.
Bu arada bu pek yeni peklerden bir tanesi. Yani Jespester'ın takma adıyla Jespester'ın yaptığı diğer peklerden bir tanesi, yeni yaptıklarından. Şu an onunla oynuyorum. Adı da burada hatta. Black Special Edition. Gayet güzel. Bir dahaki sefere iyi şanslar. Ortaya gidiyorum da benim adam akıllı bloğum yok. Hoş değil. Of, Turkuaz'la baş başa kaldık. İnşallah set olmamıştır diyeceğim. Ummaktan öteye geçemiyorum. Oraya gidi dursun, ben de bir yanımdaki elmasa doğru yola çıkayım. Bu arada kolay oldu. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.